Hoş geldiniz Cihan Bey. Pek neşelisin, hayırdır?
Hayır hayır. Boşanıyoruz Vezala.
Hançer ve sen, sizin için tekrar bir şans var mı?
Ben bu davranışı size hiç yakıştıramadım Cihan Bey.
Ne varmış davranışımda?
İşe bırakmalar, eve bırakmalar filan.
Fadime abla, bana hesap soracağına git oğluna sor sen. Hamile karısını ortada bıraktı, kaçtı gitti.
Ay çok almışsın yine. Ben nasıl yiyeyim bu kadar böreği?
Seni bilmem ama iştahlı maşallah.
Cihan Bey içeri girer. Ortamda gergin bir hava vardır.
The tension in the air was almost palpable as Cihan Bey stepped inside.
Hoş geldiniz Cihan Bey. Ne bu haliniz? Hayırdır, bir sorun mu var?
Yok yok. Sadece biraz boşluktayım Vezala.
A hint of worry could be heard in Vezala's voice. The atmosphere grew heavier with each passing second.
Hançer ve kadın birbirlerine bakar. Ortada kalan duygular yüzlerine yansır.
Hançer ve sen, sizce bir şans daha var mı?
The silence was deafening as Cihan Bey averted his gaze. The room fell into a quiet stillness until the woman suddenly broke it with her sharp words.
Bu davranışınızı size hiç yakıştıramadım Cihan Bey.
Ne varmış davranışımda?
İşe bırakmalar, eve kadar getirip götürmeler falan.
Kadın sinirli, gözleri dolu. O sırada ablası araya girer, patlayacak gibi.
Hadi abla, bana hesap soracağına git oğluna sor.
Hamile karısını ortada bırakıp kaçtı gitti.
Sessizlik, ardından mutfaktan ses gelir, masada börek dolu bir tabak.
Ay çok almışsın yine.
Ben bu kadar böreği nasıl yiyeyim?
Seni bilmem ama iştahın maşallah yerinde.
Kapı açılır. Cihan Bey içeri girer. Ortamda gergin bir hava vardır.
The tension in the air was almost palpable as Cihan Bey stepped inside.
Hoş geldiniz Cihan Bey. Ne bu haliniz? Hayırdır, bir sorun mu var?
Yok yok. Sadece biraz boşluktayım Vezala.
A hint of worry could be heard in Vezala's voice. The atmosphere grew heavier with each passing second.
Hançer ve kadın birbirlerine bakar. Ortada kalan duygular yüzlerine yansır.
Hançer ve sen, sizce bir şans daha var mı?
The silence was deafening as Cihan Bey averted his gaze. The room fell into a quiet stillness until the woman suddenly broke it with her sharp words.
Bu davranışınızı size hiç yakıştıramadım.